Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, ben bugün arkadaşlarımı yakıyorum.
Yakıyor musun?
Hayır, yıkıyorum.
Ay ben yakıyorsun anladım.
Evet.
Ama öyle bir şey yok tabii ki de.
Maskelerimi suda yıkıyorum. Şimdi yıkıyoruz. Şimdi yıkama vakti baykuş kız.
Ben diğer şeylere bakayım, pijamaskelileri buldun mu hepsini sen?
Evet, diğerlerini buldum ama burada var.
Tamam oyna, arkadaşlarına anlata anlata.
Bakın şimdi baykuş kızı yıkama zamanı. Cumbulum. Şimdi bakın nasıl atlayacak, görün siz de. Balina gibi atlayacak. Cumbulum. Geldim işte. Bu kadar. Şimdi küçük çocuk sen de sıra. Merhaba. Bok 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 bok. Arkadaşlar bunları çıkartayım, siz de görün bunları. Güzel. Görün, bunları da görün siz. Ben şimdi kedi çocuğu yıkayacağım. Kedi çocuk şimdi seni de suya attım. Şimdi sen de köpek balığı atlıyor. Cumbulop. Ve üstü. Ve şimdi seni yıkama zamanı kedi çocuk. Ya. Ben seni yıkıyorum kedi çocuk. Ya. Ay düştüm. Havuza düştüm. Havuz çok güzelmiş. Bakın. Şimdi kedi çocuğu atıyorum. Ya. Atladı. Havuza atladı. Ve çıktı. Sen de sıra. Bitti ve küçük baykuş kızı attım arkadaşlar. Ve attım pıtık. Şimdi arabalarda sıra. Bakın arkadaşlar, içinde su var. Döktüm. Şimdi tekerlerini koyayım. Dökeyim. Tekerlerini döküyoruz tekerlere. Şimdi arabanın sırası bitti. Catboy. Arabası düştü. Aa, kedi gözlerim. Kedi gözlerim. Bir düştü. Ve çocuk da yıkandı. Ve ve sizi de attım ve ya. Seni de attım. Seni de attım. Ve seni de attım. Ay düştü. Ve attık. Ama sığmadı. Çünkü buraya girmediler. Girmediler. Yani. Artık yok.
Ya, Jumbo. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. Şimdi bir, iki, üç atlayayım. Şimdi buradan onları ben girmeyeceğim. Beni bırakın. Beni bırakın. Düştüm. Baykuş kız. Demin girmeyeceğim. Hop. Seni tuttum. Hop. Şimdi git. Şimdi. Jump. Lop. Şimdi atlayacağız. Bakın. Şimdi Amaya ile Amaya atlayacak. Ve Jump lop. Atladılar işte. Ya. Yüzüyoruz, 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 yüzüyoruz. Yüzdük. Ve Amaya burada, diğer Amaya da yere düştü. Piu. Ve şimdi Mayalar burada, Connor'lar burada. Ve çuf, çuf.
Havuz partisi varmış Kıvanç abi. Bizi niçin almadın? Ben de havuza atlamak istiyorum. Buradan atabilir miyim acaba? Çek bakalım ellerini. Havuza girdim, yaşasın. Kıvanç abi şunları da atayım, bir dakika. Yaşasın, havuza girdim. Oy, yaşasın, havuz çok güzel. Siz de gelin arkadaşlar. Kedi çocuk, sen de gel. Kertenkele, hadi hadi sen de gel. Havuz çok güzel. Neydi bunun adı? Kedi çocuk, sen de gel. Havuz çok güzel. Çek elini aşkım. Oley, bu kimdi? Kertenkele. Hadi sen de gel. Bırak motorla oynamayı şimdi. Oley. Evet, hepsi havuza girdi. Sığmadılar bence de. Havuz küçük kaldı onlara ya. Bazılarını çıkar o zaman, güneşlensinler. Yatır oraya. Evet, onlar güneşlensin. Biraz bu tarafa yatın ki. Arabaları ileriye götür. Onları da yatır oraya. Yatsınlar şimdi orada, güneşlensinler. Hop be, siz güneşlenin ya. Havuza girdiniz, serinlediniz. Evet. Tamam, hepsi güneş.
Güneşleneceğim.
Hepsini çıkar, hem sayalım kaç tane olduklarını.
Evet. Alta baykuş da koyuyoruz.
Nasıl da şarkısı ya? Maskeliler, pijamaskeliler, suçlular ve cezalılar.
Maskeliler, pijamaskeliler, yakalanır suçlular ve cezalılar. Ve iki tane kaldı. Bunu da böyle diyeceğiz. Burada şimdi kovayı birazcık çekelim ve işte dıdıdı.
Hadi baştan say bakalım kaç tane var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on iki.
İki tane de araba var.
Evet.
On dört.
Evet.
Oley.
Merhaba. Ve bakın şimdi de parkur setimizi yaptık ve arabalarımızı kaydıracağız. Diğer arabaları da buluyoruz. Ve böyle Kaydıracağız. Ve bunu kaydıracağız. Atayım. Şimşek McQueen. Atayım. Ve alt katta ve Şimşek McQueen geldi ve atıyor. Buradan da alalım. Sen burada dur. Kobra. Adı sizde. Yok lan. Yok. Ay nasıl etti bu ya? Ay çarpıştı. Oy düştü. Asansörü hemen bindireyim yine. Ve ve Hot Wheels'larla hiç başarılı. Çok. Aa, seni attım galiba. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın işte. Tam bu. Ve şimdi burada bir kaplumbağa. Bir kaplumbağa geldi aklıma. Bir kaplumbağa. Ormana. Biz gideriz ormana, hey ormana. Gel gidelim ormana, hey. Pa.
Ben şunu buradan sana yollayacağım. Orada otur.
O bir sürü araba geldi artık.
Çok çok bir sürü.
Çok çok.
Sen hepsini dizeceksin, tamam mı?
Cebimde bir sürü araba var.
Tabii ki annem, senin bir sürü Hot Wheels araban var.
Araba.
Sen şimdi orada otur.
Oturdum.
Ben sana buradan yollayacağım. Sen hepsini kaydıracaksın, tamam? Ha, dizeceğim pardon. Sen bilirsin, ister kaydır ister diz.
Yeni araba. Ha, sıra geldi. Bakın arkadaşlar, arabalar geliyor.
Sen bence üstte diz aynen. Sonra bak oraya gitti yeşil.
Aa, tek tek aslında sıra sıra.
Tamam.
Sırayla. Yani yavaş at.
Tamam.
Yavaş yavaş at.
Al diğerlerini de.
Tamam. Al. Bunu da buraya koyduk. Tamam. Şunu da, şunu da, şunu da. Şimdi ben şunları dizeceğim. Evet, oynama vakti geliyor. Zaten. Bakın bu da Şimşek McQueen arabam, bakın. Gördünüz zaten. Ve Hedi de geldi.
Bunlar helikopter.
Ama burada dursunlar.
Tamam. Hadi atıyorum arabaları da, oldu mu sıra?
Ee, dolmadı daha. Daha var sıra. Ve bitti sıra.
Attıysa araba.
Onlar o köşede kalsın. Bak şuraya koy. Heh, o ikisini önüne koy. Sana doğru. Tamam ya da orada kalsın. Orası helikopter şeyi çünkü pisti.
Böyle.
Helikopter pisti. Ve bir araba daha geliyor.
Kırmızı araba.
Ve şimdi benim en sevdiğim araba gelecek Kıvanç. Bunu arkadaşlarına göstersene.
Bakın.
Öyle görmezler.
Ve
Şöyle dik tut. Heh. Aşağıya biraz. Evet. Benim en sevdiğim araba o arkadaşlar.
evet ve bir tane daha var aynısından ve bu.
Evet. Koy onu da bakalım oraya.
Daha iyi.
Diğer araba geliyor. Batman'in arabası geliyor. Oy. Bir
<laughs> Dınk. Dınk etti bak. İşte ve şimdi.
tane daha geliyor. Orada tümsek var Kıvanç.
Arabam.
Oradan takılıyorlar. O yüzden ters dönüyorlar. Bak bu nasıl geldi. Ve son araba da geldi. Ve bir tane de motor. Gördün mü?
Ama nasıl kayacaklar? Bu burada beklesin burada.
Tamam.
Bu araba bakımı olsun. Şimdi
Sen şimdi hepsini kaydır tamam mı sırayla, acele etmeden.
şimdi Batman gel bakalım. Bu
Uuu, ne güzel gitti bak, girdi oraya.
ve go.
Bekle şimdi. Bekle. Aşağıdakileri de diz yine aşağıya. Orada çünkü çok sıkışacaklar. Aşağıdakileri. Heh. Onları da diz şimdi sırayla oraya. Hayır hayır. Ha, tamam öyle olsun. Evet. Tamam. Şimdi en alttakileri diz yan yana aşağıya.
Bu taraf.
Ya da oradan çıksınlar. Çıkış var ya orada aşağıda.
Burası asansördü doğru.
Evet.
Ben kendi elimle yapıyorum asansörü.
Öbür taraftan çıkar anneciğim.
Oy.
Oradan değil.
Burası çıkış yeri.
Hayır hayır, o arkada da var ya çıkış.
Evet ama
Oradan çıkarsan daha iyi olur bence.
evet ama ben oradan çıkartamam.
Niye öyle? O zaman altı turuncu tarafa diz onları.
Çıkartamıyorum.
O gelenleri diz o köşeden.
Tamam.
Anladın mı? Öbür köşeye ama. Çünkü oraya gelecek ya hepsi. Evet, oradan başla diz. Tamam, şimdi kaydır yine üç tane. O üç taneyi de dizersin.
Bir.
Kaydır bakalım.
Oy.
Huu.
Ve bunu da.
Onu da kaydır. Onu iter zaten aynen.
Gitti zaten.
Onları da ittir aşağıdan. Kaydır.
Ha, piki piki.
Evet, arabalar çıkış yapıyor arkadaşlar.
Ha. Ay düştü.
Kaydırsaydın onu tekrar oradan ikinci kattan.
Bunu kaydırmadım. Tamam kaydırayım.
İkinci kattan. Şimdi ikinci kattan da kaysın bir daha yavaş. Evet. Şimdi oradan diz onları sırayla aşağıya.
Ve
Şimdi kaydır bayağı. Kaydır kaydır kaydır. Evet. Bay bir tane daha kaydır. Benim sevdiklerimi de al. Evet. Kaydır kaydır. O sırayı komple kaydır bence. Evet. İlk sıra çıksın aradan. Evet. Evet anneciğim. Şimdi onları aşağıya kaydır.
Çarptı. Bunu da.
Tamam.
Çünkü diğer arabalar da buradan geçecekler.
Evet. Tamam. Şimdi onları da kaydır tek tek. Evet. Çok güzel kayıyorlar ya.
Oo! Sıra olmuş resmen.
Evet. Tamam. Bekle, aşağısı doldu. Aşağısını biraz genişlet. Al o iki arabayı kenara. Evet. Öbürlerini de çek anneciğim.
Ben çünkü ustayım buranın.
Evet. Aferin sana ya. Sen otopark görevlisisin, tamam mı? Arabalar geliyor, orada sıkışıyor. Sen hemen müdahale ediyorsun. Onları kurtarıyorsun. Çıkışa doğru onları gösteriyorsun yani. Yol gösteriyorsun.
Evet, ve oldu.
Aferin. Heh.
Ve şimdi park yaptı.
Evet. Onlar da kayıyor.
Ve
Yaşasın.
senin sevdiğin araba da bu.
Evet. Onu McDonald's şey Burger King'den almıştık değil mi?
Ve ve
Evet. Şimdi orayı yine düzelt.
çekil burada dur.
Sonra öbür sıradaki bütün arabaları kaydır anneciğim.
Ve burada dur bakalım sen de. Annemin en sevdiği araba. Şimdi biraz çekeyim ki buradan geçenler geçti.
Evet, yer kalsın. Helikopterler kalsın. Onları hiç bozma. Onlar uçacaklar çünkü.
Evet, burası uçuş yeri.
Evet.
Evet, burada bir tane mavi şey vardı ama yok.
Evet.
Evet, çünkü
Bilmiyoruz nerede.
ne?
Bilmiyoruz nerede.
Evet, ben de bilmiyorum.
Kaydır hepsini şimdi.
Top. Buradan gel.
Oo.
Uçak devriliyor da az kalsa.
Çok güzel kayıyorlar ya. Çok beğeniyorum oradan öyle.
Aa, bu ters kayıyor.
Baksana.
Yok. Oo, bu sıra olmuş resmen.
<laughs> Hepsini kaydır, en son düzeltirsin.
Bakın arkadaşlar, bu da yeni arabam.
Evet, en son.
Başka bunu almıştım.
Oo, bak bir tane araba düştü.
Evet, yukarıda kalsın bu.
Onu evet sıraya koy.
Evet. E şimdi.
Şimdi oradan sırayla kaydır.
Oo.
Ha, ne güzel oldu ya. Hepsi kaydı. İşte oradan da mesela kendileri gelebilseler, komple kaysalar çok güzel olurmuş ama yine de güzel yani.
Evet.
Biz böyle de seviyoruz.
Ah, şimdi kuyruk. Ha. Biraz da kendimi koyayım. Şimdi biraz koyayım şuraya. Şimdi ben de kendimi şuraya koydum.
Ben de kendimi şuraya koyayım. Ana burası gerçekten çok bayağı doldu.
Evet, oradan bir tane çıkış vardı bak. Heh, orada en sonda evet. Oradan birkaç tane arabayı çıkarıp şuradan sürsen anneciğim. Bak bana bir dakika. Şuradan şöyle sür bak, şu taraf çok güzel gözüküyor. Kırmızı arabanın oraya doğru. Anladın mı? Hadi. En beğendiğin üç tane arabayı oraya doğru sür anneciğim garajdan. Kendin de geç.
Şimdi bir tane var ama bu kuyruk sırası bittiğinde alacağım.
Onu da koy, evet. En beğendiğin üç arabayı oradan çıkar, kırmızı arabanın yanına bak. Büyük arabanın yanına doğru, tamam mı?
Hangi büyük araba bu mu?
Bak burada burada büyük araba dışarıda. Bak çıkar kafanı garajdan. Hayır hayır, bu taraf bak. Bak bak.
Aa, bu mu?
Aga'nın aldığı.
Bu mu?
Heh, oraya doğru sür şimdi oradan.
Aa!
üç tane beğendiğin arabayı. Tamam, oraya bırak. Evet. Garajdan çıktı onlar.
İstop, istop.
Gezmeye gidiyorlar. Evet. Oo, aferin sana ya. Hepsini yaptım. Bak ben böyle demek istemiştim sana. Garajdan çıkan arabalarımız.
En sevdiğim arabadan biri. Pop.
Bak, garajdan çıkan arabaların yolu orası yani. Oradan çıkıyorlar.
Evet ama çok güzel oldu.
Kıvanç. Şimdi bana kocaman güzel bir bay bay yapsanız.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.